Kolay gelsin Çağın.
Doya değişik.
Ne yapıyorsun?
İyi boyu yapıyor.
Neden?
Önce kavutayımı.
Yemiyor mu tavuklar? Hmm.
Çap oğlum hadi çapala.
Tamam çapala hadi bakalım.
Bunlar da kaka yap.
Tamam çapsan bir şey olmaz. Çap.
Kaka yapmış ha.
Hı, çap hadi. Arpalar çapılı sen arpaları. Eklediğim şeyler onlar çapılı onlar. Ektiğim şeyler çapsın. Oraya değil daha şunlara. Şunları çap. Ektiğimiz arpaları çapılı.
Ama bak ben adamımı bok ettim.
Neden?
İçimde bok ettim.
İyi tamam. Şurayı çapala hadi şurayı. Şurayı çapala.
Ya da bir yapacağım. Ah! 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 Ah!
Arpaları çapılı canım. Ektiğim arpaları çapılasana işte.
Bir bir olmadan olsa. Yapayım. Ben yapayım. Gömeşe.
Kapattın gibi. Çap gar hadi. Çap girdiler galiba.
Gideyim.
Girdiler. Arpalar çapılı galiba. Arpalar gömülsün toprağın içine.
Gümüş.
Çapılı çapılı.
Yapacağım. Dur yapacağım. Bunu bir yapacağım.
<laughs> Onlar elim kaldı tamam.
İyi. Dağıtma.
Yere atıyor.
Yok canım.
Merhaba de. Ben yapayım.
Çapmayın ya. Öyle çapı çapla dedi. Çaplamaya.
Ben yapayım.
Arpalar gömülsün, su edelim içine, büyüsünler. Çap diye çapmıyor.
Merhaba.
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 Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ya, ya bunu.
Ne yapıyorsun?
İyi bu da yapıyor.
Çapala.
Çapadı arpaları çapala.
Babaannen gibi çapala bakayım bir. Babaannen gibi çapala. Babaannen gibi çap bakayım bir.
Hızlı hızlı çapala çapala.
Nasıl yapıyor babaannen?
Basacağız. Biraz daha demir yapacağım.
Demire vurma canım.
Çapala yazık ben
Good.
Bak orada çar arpalar kaldı da bak. Ağacın dibinde arpalar var. Bak onlar dönmüş. Çapala oraya. İleri ileri git ağacın dibine. İşte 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 şuraya çapala. Buraya çapalasın. Çapalan yerler arpaları. Çapala.
Hı, solucan çıktı bak, gördün mü solucanı? Solucanı gördün mü?
O da ne good.
Hı, kurt.
Niye bizim tavuklar solucanlara?
Niye?
Kim bilir?
Gibi.
Yani.
Ne bir de bir yaptım.
Ya.
Ne bir de bir yaptım.
Dur arkanda.
Arkaya çekil.
Çekil kürek çarpar çekil.
Gelecek mi?